Herkese merhaba. Bugün Anadolu Üniversitesi'ne ikinci üniversite kapsamında nasıl başvuru yapacağız onu göstereceğim. Öncelikle Anadolu Üniversitesi'nin kendi sitesine Google'dan aratarak ya da tarayıcıya yazarak giriyorsunuz. Daha sonra şurada sağ üstte gördüğünüz nasıl öğrenci olabilirim sekmesine tıklıyorsunuz. Gelen sayfada aşağı indikten sonra bakınız burada ikinci üniversite kapsamında bir tik var. Buraya tıklıyorsunuz. Bu sayfada ikinci üniversite ile ilgili detaylı bilgi almak için bir sürü link var. Bu sayfanın aşağılarına indiğiniz zaman isterseniz şu videoları seyredebilirsiniz bu arada. Bakın arkadaşlar, burada çevrim içi başvuru işlemleri için bu linke tıklayınız diyor. Ayrıca şunu belirtmekte fayda var. Bir tane e-devlet şifreniz olması gerekiyor arkadaşlar. Sisteme giriş yapabilmeniz için, ilk defa kayıt olacağınız için. Buradaki linke tıklıyoruz arkadaşlar. Önünüze bu sayfa çıkacak. Bu sayfada da sağ üstte giriş yap kısmından giriş yapmalısınız. Giriş yapa tıklıyoruz. Buradaki menüden de e-devlet ile giriş yap sekmesini tıklayacağız arkadaşlar. Bizi e-devlete yönlendirecek. Burada TC kimlik numaranızı ve e-devlet şifrenizi girerek sisteme giriş yap diyeceksiniz. Daha sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Bu sayfada yeni başvuru diyeceksiniz. Benim şu an burada zaten halihazırda bir tane başvurum olduğu için tamamlamadım az önce. Sizin böyle bir göstergeniz olmayabilir burada. Yeni başvuruya tıklayacaksınız. Daha sonra karşınıza gelen sayfada başvuru sekmesine geleceksiniz. Sizi öncelikle karşılayacak olan sayfa kimlik bilgilerinizin bulunduğu sayfa. Buradan resim yükleyeceksiniz. Resminizin 1 MB'tan daha yüksek olmaması gerekiyor. 1 MB'tan küçük olması gerekiyor. Buradaki tüm bilgileri doldurulduktan sonra kaydet butonuna basarak diğer aşamaya geçiyorsunuz. Daha sonraki aşama adres bilgilerinizi düzenleme. Yani buradan büro seçeceksiniz arkadaşlar. Ben Tekirdağ'da oturduğum için Tekirdağ seçtim. Sınav merkezi, sınavların nerede girileceğine dair olan merkezi buradan seçiyorsunuz. Adres bilgilerinizi düzenlemek için şuradan NVE'den adres bilgilerimi sorgula dediğiniz zaman zaten otomatik olarak adres bilgileriniz gelecektir buraya. En son kısımda ise yine cep telefonunuzu ve mail adresinizi girerek şuradaki kısımlara kaydet diyerek diğer aşamaya geçiyorsunuz. Daha sonra karşınıza bölüm bilgilerini düzenle kısmı gelecek. Benim Ege Üniversitesi Rehberlik ve Danışmanlık zaten burada yazıyor. Sizin de mezunsanız yazacak ya da kayıt olduysanız burada yazacak. Eğer yazmıyorsa YÖK sistem güncellemeniz gerekiyor. Şurada alt kısımda yine okumak istediğiniz hangi alansa onu seçiyorsunuz. Ben yönetim bilişim sistemlerini okuyacağım. Buradan da dili seçiyorsunuz. Ben İngilizce seçeneğini seçiyorum.
Daha sonra da en alttan kaydet tıklayarak diğer aşamaya geçiyorsunuz. Diğer aşamada sizi muafiyet kısmı karşılayacak. Ama sizin muafiyet yapmanıza gerek yok. Siz zaten çoğunuz aynı, yani ilk defa üniversiteye başvurduğunuz için bu derslerde muaf olmayacaksınız. Benim buradaki anlatmak istediğim şey mezun olanlara benim gibi İnkılap Tarihi 1-2, Türk Dili 1-2, Yabancı Dili 1-2 gibi dersleri daha önceden almış ve başarılı olan öğrenciler için. Bunları aldıysanız arkadaşlar zaten şurada en alta geldiğiniz zaman seçiyorsunuz bunları, tikleri işaretliyorsunuz tek tek. Buradaki açıklamaları dikkatli bir şekilde okuyun arkadaşlar. YÖKSİS sorgusuna göre öğrenim bilgileri alanında bir yükseköğretim programına ait mezun kaydınız bulunuyorsa ya da daha önce Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Sistemi'ne ait bir kaydınızdan muafiyet talep edecekseniz muafiyet talebiniz için belge yüklemenize gerek bulunmamaktadır. Talep ettiğiniz derslere göre muafiyetiniz yapılacaktır diyor. Ben de buradaki alanları talep ediyorum muaf olmak için. Çünkü ben bu dersleri gördüm, tekrar almak istemiyorum. Bunları tek tek işaretleyip kaydet butonuna bastıktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Diğer aşamaya geçmeyen de şuradaki mavi kısımdaki tiki doldurmanız gerekiyor. Buradakilerini okuduğunuz ve onayladığınıza dair. Bu kısım ise en son kısım. Buradan bütün başvurunuza dair özetleri bulabilirsiniz. Başvurularınızı görüntülemek için tıklayabilirsiniz mesela özetini. Buradan başvurunun tamamlanmadığını söylüyor bana. Daha sonra tekrar geri gelip yine bu şekilde başvuru özetinizi görebilirsiniz. Burada işte muafiyet bilgilerinizi, program bilgilerinizi tıklayarak bunların hepsini tek tek yine kontrol edebilirsiniz. Bu aşamada zaten çevrim içi başvurunuzu tamamlamak için tıklayınız diyor. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve başvurunuz tamamlandı. Bankada oluşan kayıt ücretini ödedikten sonra başvurularım sayfasından kaydınızı onaylayabilirsiniz diyor. Burada önemli bir husus. Ödemenizi yaptıktan sonra başvurunuzda değişiklik yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden parayı yatırmadan önce gitmek istediğiniz bölümü falan değiştirebilirsiniz. Bilgilerinizde bir güncelleme yapabilirsiniz, değişiklik yapabilirsiniz. 330 TL gibi bir rakam çıkıyor benim ödemem gereken. Ödeme yapmak için tıklayınız diyor. Tıkladığınız zaman da ödeme sayfasına yönlendirileceksiniz. Sizi böyle bir uyarı karşılayacak. Ödeme yapmak istiyor musunuz? Ödeme yaptıktan sonra başvurunuzu değiştiremezsiniz şeklinde. Ben evet istiyorum dedim ödeme yapmak. Daha önceki videomda anlattığım gibi burada kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Size ait ya da babanıza ait, annenize ait. Buradan kolaylıkla ödeme yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde bankaya gitmenize gerek kalmadan herhangi bir şekilde, zaten pandemi dönemindeyiz. Buradan ödeme yaparak çok rahatlıkla başvurunuzu tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum herkese.